Kıymetli izleyicilerim, bugün bir videoda da bir aradayız. Özellikle mevsim geçişlerinde, kışa girerken ben ayda bir kuşlarıma kullandığım bir karışım var, ondan bahsedeceğim bugün. Evet, kuşlarımıza bu karışımı verdiğimiz zaman nelere faydası var? Kuşlarda nasıl bir etki ediyor? Öncelikle onlardan bahsedeyim. Bize gerekli olan 10 adet karanfil ve bir tutam mümkünse dağ keki. Yaklaşık 2 bardak klorsuz suyu ocağın üzerine koyuyoruz. İçerisine 10 adet karanfil atıyoruz. Kaynamaya başladıktan sonra bir tutam dağ keki üzerine atıyoruz. Kaynadıktan sonra altını kapatıyoruz ve soğumaya bırakıyoruz. Soğuduktan sonra 5 litre suyun içerisine döküyoruz. Ve akşamlar kuşlarımın sularını almıştım ben. Önlerine bırakıyoruz ve suyu içmelerini sağlıyoruz. Tabii bu neye etki ediyor? Şimdi bildiğiniz üzere kekik genelde hafif ağrıları, aynı zamanda karanfil hafif ağrıları kesiyor. Varsa mantar enfeksiyonunu önlüyor ve iyileşme sürecinde katkıda bulunuyor. Karanfilin içerisinde sakinleştirici özelliği olmasından dolayı özellikle diş ağrısında, boğaz enfeksiyonlarında, sindirim sisteminde, bağırsaktaki bir takım parazitlerde ve antibiyotik özelliği olduğu için, yoğun da bir C vitamini olduğu için kuşumuzda bir rahatlama sağlıyor. Özellikle uçum yapan kuşlarda, performansı yüksek olan kuşlarda bunu verdiğiniz zaman ciddi bir etkisini görüyorsunuz arkadaşlar. Tabii şöyle değerlendirin arkadaşlar. Kış aylarında zaman zaman bizim boğazla ilgili bir takım rahatsızlıklarımız oluyor. Evde dikkat ederseniz işte veya bilirsiniz, ıhlamurdur, kekiktir. Efendim zaman zaman işte diş ağrısı çektiğimiz zaman karanfildir. Veya işte bulantı vesaire olduğu zaman karanfil bunu hemen kesiyor. Bunları değerlendirerek biz yıllardır bu karışımı özellikle kış aylarında veriyoruz. Şöyle bir özelliği daha var karanfilin. Yaz aylarında diyelim ki kuşlarınız nefes almakta problem çekiyor. Kümeste problem var. Bu özellikle karaciğer, akciğer dostu olan bu efendim karanfil kesinlikle kuşunuzu rahatlatıyor arkadaşlar. Bunu verdikten sonra kuşlarınız aynı zamanda bağışıklık sistemi de güçlendiği için bu karışımla kuşlarınızın daha sağlıklı, olası mantar, efendim olası üst solunum enfeksiyonları, efendim bağırsaklardaki bir takım parazitler veya işte antibiyotik gerekiyorsa hayvanda bir takım işte iltihabik durumlar varsa bunu vererek önleme şansınız çok yükseliyor arkadaşlar. Ve tabii zaman aralıklarla bunu veriyorum. Ben işte ayda bir kez bu karışımı yapıyorum. Kuşların önüne koyuyorum.
Yani eğer uzun süreli güvercin besleyicisiyseniz bu karışım sizin elinizin altında kuşlarınızın hem performansını, hem uçum kalitesini, hem efendim işte bağırsaklardaki, ciğerlerdeki bir takım problemleri, varsa kursaktaki efendim mantarı, solunumla ilgili problemlerini, gripal enfeksiyonlar varsa bunların giderilmesinde size yan bir katkıda bulunuyor arkadaşlar. Tabii kuşlarınız hasta olması gerekmiyor bunu vermek için. Ne yapıyorsunuz? Zaman aralıklarla bunu vererek kuşların hem bağışıklık sistemini hem de varsa bir takım problemleri gideriyorsunuz. Mantar enfeksiyonları ile ilgili ne kullanabilirim diye arkadaşlarım yazmışlardı bana. Özellikle işte boğazdaki pamukçuklar, efendim kuşlar zaman zaman böyle hık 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 yaparlar. İşte bunu gidermek istiyorsanız kesinlikle bu karışımı, kuşlarınızda böyle bir rahatsızlık varsa, yani biz işte 14 tane rahatsızlık sayarken bir rahatsızlıkta işte fık fık diyoruz. İşte kuş sürekli böyle bir rahatsızlık var, nefes almakta problem çekiyor, hıçkırık tutuyormuş gibi bir izlenim yaratıyor. İşte kuşlarınızda böyle bir rahatsızlık varsa bu karışımla bu sorunu giderebilirsiniz arkadaşlar. Olası mantarı çözebilirsiniz. Varsa boğazda pamukçuk vesaire bunu giderebilirsiniz. Ciğerlerde herhangi bir problem varsa bunu giderebilirsiniz. Şimdi karanfil ne yapıyor? Oksijen oranını yükseltiyor arkadaşlar. Özellikle uçum yapan kuşların nefes almakta problemi olmaması gerekiyor. Oksijene ulaşımda sorun yaşamaması gerekiyor. Bu karışımla sizler kesinlikle daha sağlıklı, daha kaliteli bir güvercin elde etme şansınız ve bağışıklık sistemini güçlendirerek de bunu bir şekilde çözme ihtimaliniz var arkadaşlar. Evet kıymetli arkadaşlar, daha önce bahsettiğim gibi 2 su bardağı suyumuzu içerisine 10 adet karanfilimizi attık. Suyumuz kaynamak üzere. Dağ kekiğimizi yaklaşık bir tutam içine döküyoruz. Ve döktükten sonra güzel bir karıştırıyoruz arkadaşlar. Ya tamamen steril ve hijyen bir ortamda bunu yaptığınız zaman kuşlarınızın ne kadar sağlıklı olduğunu ilerleyen zamanlarda göreceksiniz. Evet. Daha önce bir arkadaşımız bahsetmiştim. Şöyle bir ifadede bulunmuştu. Bunu sıvı olarak veriyoruz. Kuşlarımıza toz halinde de verebilir miyiz? Verebilirsiniz arkadaşlar. Şunu yapıyoruz. Karanfili toz haline getiriyoruz. İyice dövüyoruz. Havanda dövüyorum ben. Toz haline getirdikten sonra bunu sıvıyı ben ayda bir kez veriyorum. Toz karışımını da yaklaşık yine bir ay içerisinde, yani mesela ayın birinde onu veriyorsam ayın sonunda da sıvıyı veriyorum. Toz haline getirdikten sonra Benim 11 tane güvercinim var. 11 tane güvercinime yaklaşık bir çay kaşığı yemin içerisine atıyorum. Güzelce bir harmanlıyorum, karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra önlerine bırakıyorum. Tabii her şeyin fazlası zarar arkadaşlar. O yüzden de mümkün olduğunca ölçülere dikkat etmekte fayda var. Göreceksiniz karanfil, daha önce zencefille ilgili bir paylaşımda bulunmuştum. Bu bahsettiğim doğal metotlara uyduğunuz takdirde güvercinleriniz kesinlikle ve kesinlikle bağışıklık sistemi güçlenecektir. Daha önce bahsetmiştim videolarımda. Dilerseniz şöyle yapalım. Bir baştan alalım. Ne paylaşmıştım ben? Kefir paylaşmıştım arkadaşlar. Zencefil paylaşmıştım. Elma sirkesi, sarımsak. Bunlar doğal metotlarla kuşlarınıza verdiğiniz takdirde kuşlarınızın gerçekten vücut dirençlerini, bağışıklık sistemlerinin ne kadar güçlendiğini, hayvanların ne kadar neşeli olduğunu, uçum esnasında ne kadar performanslarının yüksek olduğunu denedim. Şöyle söyleyeyim. Daha önce benim güvercinim 1,5 saatin üstünde uçmuyordu arkadaşlar. Şu anda gökyüzünde. Ben her gün bu değişimi gözlemlerken gerçekten yani ciddi mutlu oluyorum. Şu anda kuşum 4 saat uçuyor arkadaşlar. Yaklaşık 45 kere, 45, 46, 48 kere hedefe geliyor. Fişeği çok yüksek. İzlemekten keyif alıyorum. Tabii bizi zaman zaman arkadaşlarımız geliyorlar, izliyorlar. İzledikleri zaman da mutlu oluyoruz. Elimizde en azından uçacak bir tane güvercinimizin olması bizi çok mutlu ediyor arkadaşlar. Tabii kuşun bu performansını arttırmak kesinlikle ve kesinlikle mümkün olduğunca, çok zorlanmadıkça veteriner hekim ilaçları kullanmadan doğal metotlarla, cüzi bir ücretle, yani bunlar herkesin evinde mevcut bulunan malzemeler. Bunlarla kuşlarımızın sağlığını korumaya çalışıyoruz. Daha önce bahsetmiştim. Temel unsur şu: klorsuz temiz su. Yemediğiniz ve içmediğiniz hiçbir şeyi güvercininize vermiyorsunuz arkadaşlar. Kümes temizliği çok önemli. Ben daha önce bahsetmiştim. 2 tane kümesim var. Ben her gün sabah geliyorum, kuşlarımı uçuruyorum. Uçururken de o zamandan istifade ederek kümesimi temizliyorum. Bu karışım sizin tarafınızdan artırılabilir arkadaşlar. Ben yemin içerisinde toz bir karanfil bırakıyorum. Ayda bir kez. Efendim ayda bir kez kuşların ağzına taze zencefil, bir sarımsağın yarısı kadar atıyorum. Kursak mantarını çözüyoruz. Efendim vücuttaki paraziti çözüyoruz. Ciğerlerdeki sorunu çözüyoruz. Ağızdaki pamukçuğu çözüyoruz. Kursak mantarı daha önce bahsettim, onu çözüyoruz. Kuşların performansını arttırıyoruz. Efendim vücuttaki elma sirkesini sularına dökerek banyo yapmalarını sağlayarak vücuttaki parazitleri, dış parazitleri önlüyoruz. Yani bir güvercinin sağlıklı olabilmesi için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Yakaladığımız kuşu kümese sokmuyoruz. Kümesimize çok fazla yabancı güvercin sokmuyoruz. Yani bunlara dikkat ettiğiniz zaman elinizde gerçekten sağlıklı, keyifle besleyeceğiniz güvercinleriniz olacaktır. Bakın bu anlattıklarımın hiçbiri size gerçekten maddi bir külfet getirmeyecektir arkadaşlar. Yem kalitesine dikkat ederseniz, aldığınız yere dikkat ederseniz, yani kuşlarınızın hasta olması için herhangi bir sebep yok arkadaşlar. Çevrenizde temizse, hijyen ortamı sağlıyorsanız güvercinleriniz sağlıklı olur. Zaman aralıklarıyla bir takım karışımlar, bir takım doğal metotlar ben sizden paylaşıyorum. Tabii notlarımı karıştırıyorum. Geçmişten gelen bir takım birikimlerimiz var. Defterimizde bir takım notlar yazıyor. Onlara bakıyoruz. Birkaç tane daha konu var. Onları da zaman aralıklarıyla sizlerle paylaşacağım. İnşallah bu video size faydalı oluyordur. Birazdan suyumuz kaynamaya başladı. Tabii kuşların önüne koyup da o içim videosuna da devam edeceğiz. Ben kendi kuşlarıma vermediğim, kullanmadığım hiçbir materyali, hiçbir ürünü burada videodan paylaşmıyorum arkadaşlar. Gerçekten kullandığım ve faydasını gördüğüm şeyleri paylaşıyorum. Yani ona dikkat ediyorum. Bir takım duyumlarla, bir takım efendim duyduklarımız şeylerle gelip burada bir video çekip durup dururken insanları da rahatsız etmek istemiyoruz. Biz kuşlarımıza kullanıyoruz. Kuşlarımızda da bu performansı, bu dönüşümü alıyoruz. Sağlık konusunda herhangi bir sıkıntı yaşamıyoruz. Bu nedenle de paylaşıyoruz. İnşallah da arkadaşlarımıza faydalı olur. Birazdan devam edeceğiz arkadaşlar. Evet kıymetli izleyiciler, kekik suyumuz hazırlandı. Şöyle göstereyim. Karışımın geldiği son nokta bu. Dolduruyoruz biraz daha. Size göstermek için doldurdum bunu. Evet, şimdi dinlenmeye bırakıyoruz. Soğumaya bırakıyoruz. Soğumaya bırakıyoruz. Soğuduktan sonra yaklaşık ben bir bardak dökeceğim. 2,5 litre su hazırladım. 2,5 litre suyun içerisine yaklaşık bir bardak, 1,5 bardak dökeceğim ve kuşlarımın önüne vereceğim. Kuşların içimini hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Evet kıymetli izleyiciler, kekik suyumuzu döküyoruz. Döktükten sonra suyumuzu güvercinlerimizin önüne bırakıyoruz arkadaşlar. Bir miktar yem atıyorum ben. Yem atınca kuşlarımız mutlaka su içecektir arkadaşlar.
Taşlarımızı da, çıkan taşlarımızı da temizleyelim. Evet arkadaşlar. Kuşlarımızın önüne bıraktık. Kuşlarımız birazdan yemlerini yiyecekler. Zaten yoğun bir şekilde hedefe alışkınlar. Şöyle yapalım. Hedefimiz de gözüksün. Güvercinlerimiz yemlerini yemeği mütakip sularından içecekler arkadaşlar. İçtikten sonra güvercinlerimizin gerek performansları, gerek soğuk algınlıkla ilgili herhangi bir problem varsa, mantar enfeksiyonu varsa, vücutta antibiyotik ihtiyacı varsa bunları güvercinlerimiz giderecekler. Olası rahatsızlıklar için de bir ön almış oluyoruz. Böylelikle sağlıklı güvercinlerimiz elimizde mevcut olacak arkadaşlar. Kıymetli izleyicilerim, inşallah bu paylaştığım karışım sizler de dener faydasını görürsünüz. Genel olarak güvercinlerimiz sağlıklı durumda. Daha önce bahsettiğim gibi mümkün olduğunca doğal yöntemler kullanarak kuşlarımızın sağlığını iyi durumda tutmaya çalışıyoruz. Bu tür çektiğim videoların daha çok izleniyor olması, faydalı oluyor olması bizleri gerçekten çok mutlu ediyor. Abone olmayı ve beğeni atmayı lütfen unutmayın. Sürçülisan ettiysek affola. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Herkese saygı, hürmetlerimi sunuyorum. İnşallah elinizdeki güvercinlerinize faydalı olur diyorum. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Sağlık ve huzur içerisinde kalın. Görüşmek üzere.